Şimdi yengeç ve yükselen yengeçler için Satürn'ün Balık burcundaki transiti bir kere olumlu etki alıyorsunuz. Yani su elementinde 120'lik açıyla alacağınız bir etki olduğu için çok da sizi zorlamayacak belki ama o yengeçin genel hayata bakışıyla ilgili alanda netleşmeyle ilgili sorunlarınızı tam olarak ortaya çıkaracak. Yani inançlarınız test edilecek. İnançtan kastım dini inançlar değil. Hayatın içerisinde tam olarak neye inanıyorsanız o inandığınız değerlerle ilgili sorgulamalar yapmanız gerekecek. Yani ne yöne yürüyeceksiniz? Hayat size ne vermek istiyor? Bu anlamda artık o yengeçin bitiremediği bağımlılıkları vardır. Aidiyet duygusuyla ilgili koparamadığı bağları vardır. Ve bunları tam olarak gerçekleştiremediği zaman, istediklerini yapamadığı zaman alınganlıklar, içe çekilmek istemeler, kendiyle kalmak istemeler. Yani yengeçin bu inzivaya çekilip kendiyle kalmak konusunda güçlü bir enerjisi vardır. Yani yengeç hayvanının o kabuğunun altına saklanması gibidir. Yengeç burcunun da genel olarak hayatın içerisindeki ilerleyişi. Satürn bu döngüde sizi destekliyor. Sadece netleşmekle ilgili önemli bir testten geçiyorsunuz. Yani yapacak mısınız, yapmayacak mısınız? Tam olarak ne yöne ilerlemek istiyorsunuz? Hayatın rotasını ne yöne çevirmek istiyorsunuz? Bu alanda size önemli testler getirecek ve gerçekten aslında sezgisel anlamda ilahi yardım aldığınız bir dönemden geçiyorsunuz. Önünüz açılıyor. Farklı farklı konularda farklı farklı fırsatlar gelecek önünüze ama bahaneler üreterekten, sorumluluk almaktan kaçınıyorsanız eğer iyice aklınız karışabilir. İyice aklınız karıştığı için yönünüzü kaybedebilirsiniz. Yani suyun içerisindeki bütün gezegenler yönsüzdür. Yani suyun içerisinde sezgiyle yol bulunur. İşte toprağın üstündeyken bir şekilde yıldıza bakarsın, aya bakarsın, gezegene bakarsın, yönünü bulursun. Yani ama suyun içerisinde sana yön tayin ettirebilecek bir şey çok yoktur. Bu anlamda Yengeç burcu da zaten hayatın içerisinde ne yöne gitmek istediğiyle ilgili önemli çelişkiler yaşar. Bu çelişkileri atabilmek için fırsatlar getirecek bu önümüzdeki 2,5 yıllık döngüde Satürn'ün Balık burcundaki transiti, bunu kaçırmayın. Almanız gereken sorumlulukları alın. Ben bunu yapamam, ben bunun altından kalkamam gibi kendinizi geri tuttuğunuz şeyler olabilir. Bir başka handikapı da Yengeç burcunun fazlasıyla sorumluluk alıyor olabilirsiniz. Yani mesela size ihtiyacı yoktur ama siz ona bakmakla yükümlü hissediyorsunuzdur kendinizi. Korumak ve kollamak anlamında buraları da tırpanlamayı öğrenmesi gerekiyor. Ve Satürn Balık burcunda size 9. evden getirecek bu transit etkiyi. Almanız gereken eğitimleri almak ve tamamlamak, vermeniz gereken eğitimleri vermek ve üzerinizden yükleri atmakla ilgili önemli bir 2,5 yıllık döngünün içerisindesiniz. Planlamak, sistemli çalışmak ve hedef belirlemek, o hedefe ulaşmak için yol almayı deneyimleyeceksiniz. Yapamadıkça korkularınız artacak, kaygılarınız artacak. Onun için yürüyün, her ne varsa üstüne yürüyün ve ne olacaksa olsun pozisyondan ilerlemeniz gerekiyor. Çünkü Satürn Balık burcundan çıktıktan sonra Koç burcuna geçecek ve bu dönemde gelen fırsatları ararsınız. Onun için hazır fırsat varken yola çıkmaktan kaçınmayın lütfen sevgili yengeçler.